Evet arkadaşlar, herkese e, yine merhaba. Ben e, bugün sizlere öz, özlü bir söz ile e, cevap vermek istedim. Her şey a- elimde ama hiçbir şeye dokunamıyorum. Evet, dolar gördüğünüz gibi yedi elli bir seviyelerinde. E, bugünler hani tarihi günler olarak değerlendirebiliriz. Çünkü e, küçük bir patlamanın ardından e, büyük bir e, derbudar, yani ne denirse o kelime, öyle bir dermudar olacağız artık, her neyse. Tehlikeli yani. Hayrımız iyi olsun. Dolar alanlar, alamayanlar, e, almak isteyenler ya da işte dolar aldım bozduramıyorum diyenler, e, onlara geçmiş olsun bu arada. Dolar umarım e, Türk lirası değer kazanır ama doların da yükselmesi kaçınılmaz bir son gibi duruyor yani, bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu arada Benjamin Franklin olması lazım. Bu arkadaşa maske taktırdık. Tabi bu fotoğrafı çaldığım için e, ben takmadım ama güzel göründüğü için bu videonun resminde bu yapmak istedim. O yüzden ee, dediğim gibi e, bu hafta içi, yani on altı Eylül itibariyle e, küçük bir patlama yaşayabiliriz. Bu nedenle dikkatli olun diyelim. E, kısa vadeli yatırımcılar bunu değerlendirebilir. Uzun vadeciler ise hiç elini kolunu ensesine alarak keyfine baksın diyorum. Başka bir şey demiyorum. İyi günler, iyi seyirler. Bakalım dolar nasıl oluyor, izleyelim, görelim.